Herkese merhaba arkadaşlar, ben Grasshopper Studio'dan Yusuf. Bugün sizlerle Sniper Ghost Warrior ikinin altıncı bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki en son burada kaldık. Bir dakika videomuza da bakalım. Videomuz başlamış, tamam. Mod dokuzu takip edeceğiz. Diğer videomuz on altı yirmi dakika arası oldu zannedersem. Bu videomuz da ona nazaran bir şey olacak.
What's a clusterfuck of Irish someone?
Probably remnants of Croatian Air Force trying to get a foothold.
Bir, bir dakika ne oluyor lan?
Must be nuts flying in so low into the A A gunners' noses.
I don't give a fuck! Only thing that matters is our R V on the other side of that square.
Hadi canım hadi.
I hope you brought some plastic, otherwise we're gonna have to glue hundred dollar bills to the skulls and wait till they get stronger parts!
Yeah, I have them.
Bunlar bizim adamlar.
Couple of these flyboys will take a hike once we've done the job.
İki.
Cover me, I'm going in.
Yok değiller. Ne yapacağım abi? Vuracağım mı bunları? Git diyor. Bir dakika haritaya bakayım. Yerleştir ve evet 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 koş Yusuf. Şimdi babuş koş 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 koş. C dörtleri yerleştir. Nereye yerleştiriyorum? Söyle. F. Tamam, F'ye basıyorum oğlum işte. Heh. Bir tane yerleşti.
Charge is set.
Get some distance and blow 'em to Kingdom Come!
Yok et. Bir gitti.
A A crew dispatched.
Get a move on!
Hareket, hareket et git ve diğer silah yok et. Tamam, emredersin. Ama şöyle birazcık şeyden gideyim sakince. Şöyle şuranın içinden gidersem. Kanka ben, beni buradan göndermen lazım senin ya. Oo.
Plant the C four!
Tamam kes lan. Allah Allah. Kendi paçamı kurtarmaya çalışıyorum önce. Lan buradan geçilmiyor muymuş? Bravo. Bravo Yusuf. Bravo Yusuf Aslan. Tamam kanka tamam gidiyorum, sakin ol. Yeter ki bir sakin ol. Sen bir bağırma bana. Zıplayamıyorum ki. Zıplayamıyorum. Ananı satayım. Tamam biri patladı zaten.
Okay, never mind.
Tahminen bir skor kazanmak için diğer ekibi indir.
Score one for the away team. Move to the last.
Sonuncuya git. Hocam hocam hocam. Tamam bir git. Nerede?
Buraya nerede? Göremiyorum. Ananı satayım. Öldüm öldüm. Kanka o. Yavaş ama yavaş, sakin ya. Geri zekalı mı öldüm ya? İnanabiliyor musunuz ya? Bir şarjörünü değiştir ya. Tamam kanka tamam. Burayı biliyorum. Tamam tamam tamam.
Well, that's a clusterfuck if I ever saw one.
Probably remnants of Croatian Air Force trying to get a foothold. Must be nuts flying in so low into the A A gunners' noses.
I don't give a fuck! Only thing that matters is our army at the other side of that square.
Hadi canım.
And I hope you brought some plastic, otherwise we're gonna have to glue hundred dollar bills on those guns and wait till they can strip their parts!
Tamam. Şunlar gitsin öyle gideceğim. Ha öldü zaten.
Yeah, I have them. Just hoping these flyboys will take a hike once we've done their job. Cover me, I'm going in.
Hocam. Tamam. Koş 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 Yusuf. C dört yerdeymiş. Ben bir saattir buranın üzerine bakıyorum.
Charge is set.
Get some distance and blow them to Kingdom Come!
Bir gitti.
A A crew dispatched.
Get a move on! Take the other gun down!
Diğerini yok etmeden evvel ötekisi zaten onu yok edecekti kanka. Ya yine takıldım. Heh. Bak buraya geldim demek ki onu o yok edecek. Görev icabı bu. Hani benim yok etmeme gerek kalmıyor.
Okay, never mind. Score one for the away team. Move to the last!
Gerizekalı bir sus lan. Bana bin tane emir veriyor. İki tanesini birden öldürdüm. Bir. Başka. Beni patlatma sakın ha. Karşımdan bir tane dingil geliyor. Kim o? Kimdir o? Söyleyin bana. Heh, bizim adam.
Plant the C four! Hurry!
Tamam.
It's working! Fighters moving further north!
Koş. Savaşçılar kuzeye ilerliyor.
No telling for how long we need to disappear.
Meet you by the underpass entrance further on. Good job, Cole.
Hardball Maddox giving a pat on the back. Whew, never thought I'd see the day.
Our guy should be on the other side of this underpass.
Koş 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 koş.
Come on. Someone's coming in here.
Sakin ol.
Hocam ben buradan görünüyorum ama bu haksızlık. Kaç kişi? Oğlum bunlar bir birlik, bunlar bizi yer. Görme lan beni. Onu görmüyorsunuz mu, beni görüyorsunuz?
Run!
Korktum. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Pardon pardon. Lan vurulduk lan vurulduk.
Faster! Cole, cover me! I'm setting a charge!
Parçaladılar bizi.
Covering fire!
Modo sık oraya.
Hurry up, shit's getting hairy! See that? Shut up and let me work!
Oğlum arkadan mı sıkıyorlar?
Done, let's hit it! Go, go, go!
Koş. Gerizekalı, sen kaçıyorsun ben kaçamıyorum. Oğlum ne yaptın?
Yeah, that's what I'm talking about!
Patlattın. Korktum lan. Saraybosna'dan nefret mi ediyorsun?
You are Anderson, yes?
Saraybosna'nın Bosna Hersek'in içine eden
Know enough?
<laughs> The one and only.
sizlersiniz lan.
You have heard of me, huh?
You can fax me your resume later.
Güzelim memleketin içine ettiniz anasını satayım.
We're on the clock.
altı yüz yıl Osmanlı orada bulundu.
You Americans are always running around, busy, busy.
Daha doğrusu altı yüz yıl değil, beş yüz yıl belki bin dört yüzlerden sayarsak aşağı yukarı beş yüz yıl Bosna'da durduk biz.
You need to learn to relax. A bottle of Russian vodka, a pretty girl to keep you warm. I would be happy to help you with this, huh?
dört yüz beş yüz yıl Bosna'da durduk.
Maybe later.
Yani ecdadımız orada durdu da böyle bir durum olmadı.
I'm told you know the way to Vladek's camp.
Yes, I'm afraid so. I wish that I would never lay eyes on that terrible place again.
Sırplar, Arnavut şeyler, nedir onda Ruslar, Avrupalılar orada Arnavut halkına, e, Boş, Boşnak halkına, Makedon
The ghosts of Vladek's victims demand justice. That is the reason we are here, yes?
That and a briefcase full of untraceable hundred dollar bills.
halkına ve birçok mazlum halka zulmettiler.
I do not think your partner likes me.
I don't like you either, but we didn't come here to make friends.
Ama diyor ki Bosna'dan nefret ediyorum.
The sooner you get us to Vladek's camp, the sooner you collect your money and get back to your busy social life.
Aha. Çok şey var da söylenecek. Burası siyaset veya nedir onun adı tarih kanalı olmadığından ötürü tarih için ayrı bir içerik yapabiliriz.
Say no more. Follow me.
O ayrı bir şey tabii. Ama tabii insan üzülüyor sonuçta. Ben şu an şöyle hani Balkanlarda olsun, Orta Doğu'da olsun, Kafkaslar'da olsun, Afrika'da olsun böyle savaşı, açlığı, mazlumluğu görünce üzülüyorum sonuçta. Hani şöyle düşünelim, iki yüz yıl öncesine, yüz elli yıl öncesine kadar biz orada hükmettik. Hani orada hani oranın hamisiydik, sahibiydik.
The big guns exploding, that was you, yes? <laughs> Messy, messy, yeah.
Orada hiçbir şey olmuyordu bunca zaman.
Now we move quietly, okay? No need to kill everyone you see.
Olmadı da.
<laughs>
Just the jokers who have the guts to question our moves.
Ama şu anki durumları çok vahim.
So I'd make damn certain we see Vladek if I were you.
Hani sadece oralar değil, yeri gelir kendi ülkemiz içerisinde de bu durumlar mevcut.
Yes, Vladek is in the park.
Şehitlerimiz oluyor.
Should be good view from third floor to take your pictures.
Ama yani demek ki dünyanın kanunu buymuş diyebiliyoruz.
Come, we move carefully. Soldiers everywhere.
Güçlü olan her zaman zulmediyor. Ama şunu biliyorum ki Türk halkı, Türk medeniyeti, bugüne dek kurulmuş tüm Türk devletleri hiçbir mazluma zulmetmedi. Sadece bunu biliyoruz. Ecdadımıza bunun için bile sadece gurur duyabiliriz. Yani sadece gurur duymamız gerekiyor ki gerekiyor zaten. Bana kalsa her türlü gerekiyor. Ama hani bazı insanlar gurur duymaz. Çekinir ecdadından, geçmişinden. Ama hani sadece sırf bu yüzden bile gurur duyabilir bir insan. Şimdi üçüncü kata git ve resimleri çekelim. Çekelim kardeşim.
Everybody behind cover. Wait for him to break off.
Beni nereden görüyor ya? Senin kafana sıkacağım neyse. Ayrıldı.
Okay. Ice the one by the window, Ricky Tick.
<laughs> Pencere tarafındaki kimliği. Peki. Karşı tarafın askerleri ne askerleri? Onları bir düşünmüyor değilim.
This way.
Silah ile gizli öldürme yapmak için.
Come on, let's be done with it. Good kill.
Şu oyunun tarihçesine bir bakayım ya. Kimlerle savaşıyor? Kimlerle beraber?
Put him down quietly. Nail him. This way.
Tarafı dönmeseydi iyiydi.
Um, a, Boro? Šta, Damire? Kada
Contact up front.
And movement above.
misliš da će da nas oslobode dušman?
Get up there and take care of business. Leave this one to me.
Pitao si mi to pre sat vremena.
Got it.
Da, ali... Po posljednji put.
Benim yukarı çıkmamı istiyor.
Ne može pre sutra. Da, to znači da ćemo morati ovdje da provedemo noći i ne, ne želim da čujem ni reč o tome. Ovaj rat je dovoljno iritantan i bez tvojih komentara. U pičku materinu.
All clear. Come on.
Nereye gidiyoruz lan? Hadi canım, ben düştüm ama. Gel. Geç geç. Zaten yakın mesafe lan.
We go up. One more floor.
Bir kat daha çıkmamız lazım. Ananı satayım.
Take him out stealthily.
Bak ikinciyi silah elimizde. Yakın mesafedeyiz ya. Çek bakalım. Çek.
Go, go, go! Please, God! No! Faster!
Move it, you piece of garbage!
Pathetic filth.
Bosna katliamını anlatıyor oyun anladığım kadarıyla.
No Vladik in sight.
Jesus, can you believe this shit?
No.
Tamam, nasıl çekeceğim söyle. Ee, fotoğrafı almak için sol fare.
Let's be done with it. Hurry up already.
Tamam, acele etmeye çalışıyorum kanka, sakin. Allah kahretmesin Allah. İşte. Ya oyunlara yansıyanlar bunlar. Fakat hani bu oyunlara yansımasına rağmen bunlar hani olağan şeyler.
Jesus.
Hani zamanında bunlara benzer olan şey çok oldu maalesef ki.
Fucking animals. We should go over there and kill them all. Fuck Wheeler's mission.
We've been friends for a long time, so I'm gonna pretend I didn't hear that. I need you to get your game face on right now. We can't afford any mistakes.
You said Vladik would be here. What are you trying to pull?
How the fuck do I know where Vladik is? That pig is probably passed out drunk in a pool of his own piss somewhere. How can I know these things?
Vladik is not the mission, Carl. Our objective is to deliver this film.
You've seen what's going on out there. What are we waiting for? We should ice Vladik now and save ourselves a second trip.
This is bigger than one man, Carl. We need to get this film back to the world. NATO won't allow another European genocide.
And how many more innocent people will die before those tea-sipping desk jockeys decide to do something about it?
We don't even know where Vladik is.
I know of a place.
I'm going after Vladik, alone if I have to.
Fuck.
You get us to Vladik. No bullshit or you're fucking dead. Get me?
Yes, yes, I, I understand.
Şimdi şöyle yapalım. Vladik'i yani Merinov'u takip etme görevini diğer bölüme bırakalım. Çünkü bundan sonraki bölüm birazcık daha seri ve uzun sürecek diye tahmin ediyorum. Yani bilmiyorum, tahmin ediyorum. Çünkü hani şu an biz asli görevimiz kamerayla oradaki yapılan katliamı, hayvanca işkenceleri kısaca, yani yaptıkları hayvanlıkları çektik. Ki bu oyun hani Sniper Ghost var. Hatta ki videodayken bakalım ya, ben merak ettim arkadaşlar, sayın arkadaşlar. Sniper Ghost Warrior iki e, Bosna Hersek'te kimi anlatıyor? Bakalım. Bosna'da katliam var. Sırbistan katliamı. Ee, diyor ki oyunun hikayesi bin dokuz yüz doksan üç yılında Saraybosna'da geçiyor. Peki o yıl ne olmuş? Ee, Dağılık Sovyetler Birliği sonrası bu birliğe bağlı ülkeler sırasıyla bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. Ee, bu çözülme etkisini Yugoslavya'da gösterdi ve Bosna Hersek bağımsızlığını ilan etti bu sayede, evet. Ancak Sırplar tarafından abluka altına alınan, alınan Saraybosna'da Avrupa'nın gözleri önünde yakın tarihin en büyük insanlık suçu işlenmiş, sayısız Müslüman Boşnak katledilmiş. on dört Aralık bin dokuz yüz doksan beş tarihinde son bulan savaş sonrası Bosnalılar ancak rahat bir nefes alıyor. iki yıl sürmüş arkadaşlar. Bakın doksan üçte olan bir olay ve doksan beşte bitmiş yani. Bosna, Bosnalılar doksan beşten sonra düzgün bir nefes alabilmiş gördüğümüz kadarıyla. Hani yazılan bilgiye göre. Ee, yakın tarihi bilmememiz ne kadar acı. Ne kadar kötü. Hani yakın tarihin bilgisinin verilmemesi daha da acı maalesef ki. Çünkü hani yakın tarih dediğimiz şurada yirmi yıl önce ya. yirmi yıl önce bir olan olay ya. Sırbistan. Bir dakika. Ve şöyle bir şey daha bakmak istiyorum. Ee, Sırp vahşeti Avrupa'dan yüz bularak doruğa çıktı ve tam beş gün süren katliamda sekiz bin üç yüz kişi öldürüldü. Kalan iki bin yedi yüz kişi serbest bırakılmış. Öldürülen bu sekiz bin üç yüz kişinin cesetleri parçalanıp iskeletleri çıkartılmış ve cesetleri krematoryumda yakıldıktan sonra Lahey mezarlığına gömülmüşler. sekiz bin üç yüz yetmiş iki Boşnak sivil. Yani burada çoğunluğu zaten hani Müslüman bir halktan bahsediyoruz ki hani devşirme olayları, sonra nedir onun adı, Osmanlı'nın izlediği politikalar, e, iskan kanunlarından ötürü buraların içi, Boşnakların içinde Türkler var, Müslümanlar var, Boşnak'ın kendi asıl milleti olan insanlar da var yani maalesef ki bunca kişi hani katliam edildi, şehit edildi ki Ali İzzet Begoviç de e, bu katliamdan sonra veya katliamdan önce tam tarihini bilemiyorum. Hani yanlış bilgi vermek de istemem. Hani bunlara baş kaldırıp, Sırplara daha doğrusu oradaki işte zalimlere baş kaldıran öncü liderlerden birisidir. Onun da ruhlu, ruhu şad ve mekanı cennet olsun. Ee, Allah tüm şehitlerimizden Allah razı olsun öncelikle onu da söyleyelim. Oyunda da olsun şu Bosna katliamı, bakın Battlefield birde de Çanakkale'de yaşanan savaşları işledik. Oyunda da olsun görüp e, oynayıp duygulanmamak elde olmuyor bazen. Hani bir şeyler söylememek de, de söylememek de elde olmuyor. E, İlla ki söylenecek bir şeyler yani. Sonuçta biz burada bu videoyu çekiyorsak, oyunu oynuyorsak, buradan zevk alıyorsak bunun hakkında da bir yorum yapmak hakkımızdır diyelim. E, sizlerin de kafasını çok şişirdik. E, sağlıcakla kalın, esen kalın. E, beğenip yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle.